Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Aracımız Fiat Brava. Ankara Şaşmaz'dan geldi bu araç bize. Beyninde problem var deyip beyin soket pinlerini gördüğünüz gibi mahvetmişler. Pinler yerinden çıkarılmış. Tuhaf bir işçilik yapılmış. Beyin burada. Vasat durumda duruyor. Yine soket takımları kırık bir durumda. Şimdi biz bu beyni yeni soket takımıyla makaronlu bir sistemle lehim yaparak tekrar eski sağlığına kavuşturacağız. Başarılı olacağımızı umuyorum. Aracımız şu anda çalışmıyor. Çekiciyle geldi bize. Makinamız hazır. Lehim parçalarımız hazır. Benim sıcak içeceğim hazır. İşlemlere başlıyorum şimdi. Yok, daha bitmedi. Tesisatıyla uğraşıyorum. Gördüğün gibi dükkandayım. Tesisatımızın montajını yaptık. Şu da eski soketiydi. Bütün boğumları lehimle geçtik. Üzerinden çift makaron geçtik. Bez bantla da tekrar saracağız. Geriye kalan fazla kablolar bu şekilde. Araç sahibimiz Veli Bey'i dinleyelim.
Şimdi ben abi aracı LPG bakımı için sanayiye götürdüm. LPG bakımında araç istop ettiğim zaman uyarı sesi veriyordu. Uyarı sesi için filtresini değiştirip makineye bağladılar. Makineye bağladıktan sonra aracın beyninde sıkıntı olduğunu söyleyerek usta beni beyinciye yönlendirdi. Beyinci aracın beyninin soket kısmında bir tane lehimin attığını söyleyerek lehimi düzeltti. Aracı çalıştırdık. Araç 50 metre gitmeden tekrar aynı sıkıntıyı yaptı. Araçta tortor, motor sesi ve istop etme meydana geldi. Bundan öncesinde benim aracımda herhangi bir sıkıntı yoktu. Aracın soket kısmında arıza olduğunu tespit ettiler. Aracın soketiyle oynadılar. Araç soketle oynadığı zaman düzelmeler oldu. Ama tekrardan soketin içinde sıkıntı olabileceğini düşünerek soketin içindeki şu plastiği söktü. Bu plastiği sökünce aracın bütün içindeki lehimler hepsi birbirine girdi. Ve ben giderek bu soketin yenisini aldım. Şaşmaz'da, Ankara'nın Şaşmaz gibi bir sanayisinde yaptıracak usta bulamadım. Ümit abim sağ olsun, YouTube'dan takip ettim bir abim. Telefon ettim, elinden geleni yaptı.
Teşekkür ederim.
İnşallah şimdi bir de izolasyon bittikten sonra beynin soketin takıldığı, bu soketin takıldığı tırnağı kontrol edeceğiz. Tırnaklarında bir kırık çıkık yoksa montajını bitirip abimizi aracını teslim edip uğurlayacağız. İşlemlere devam ediyoruz arkadaşlar. Bir deneme yapıyoruz şimdi. Arıza kayıtlarını da silelim aracın. Muhtemelen bir şeyler vardır. Benzin pompasının rölesi, kelebek su sıcaklık sensörü ve MAP sensörü hatası vermiş. Sildik şimdi arızaları. Fabrika ayarlarına dönüyoruz. Ve tamamlandı. Veli Bey, kontağı kapatın. Kontağı kapattıktan sonra direkt marşa basın. Evet, araç çalıştı. Bir tekleme söz konusu, artık o da ateşleme sistemini bir kontrol edeceğiz. Ondan da ne çıkarsa artık bahtımıza. Yani ateşleme diye umuyorum. Umarım başka bir şey yoktur. Çalışma prensibinde şu anda bir tekleme söz konusu. Makineden ayarlarına bakalım. Kayıtlarını bir inceleyelim bakalım. Evet, enjektör süreleri çok yüksek ve şu anda araç 433.000 kilometreyi gösteriyor. Az önce sürekli istop ediyordu Veli abi, doğru mu? Kaydı almadan önce bir iki sefer çalıştırmaya çalıştık. İstop ediyordu. Şu anda istop etme yok. Gaz ver abi de. Bir ateşlemesinde bir sıkıntı var. Ona da kontrolünü yapacağız. Tesisatı topluyoruz şimdi ve devam edeceğiz. Aracımızı çalıştırdık. Ateşleme problemi vardı. Beyin hasar görmüş. Herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Yine de dört dörtlük olabilmesi için aracın bir beyine ihtiyacı var. Biz elimizdeki hurda beyinlerden bir şeyler yaptık. Şimdilik rotasına çıkardık bakalım. En ucuz masrafıyla çıkarmaya çalıştık. Veli abim dinleyelim.
Abi eline koluna sağlık. Olabilecek her şeyi yaptık. Beyin değişecek. Onu da en yakın zamanda inşallah.
Şimdilik herhangi bir sıkıntısı yok. Rolantisini de ayarladık. Olması gerektiği şekilde. Başka da bir anormalliği yok aracın.
Ateşleme problemi vardı. Bujileri kömür gibi olmuş. Bujilerini mecburen değiştirmek zorunda kaldım. Uçlar ıslanmış enjektörden dolayı. Şu anda bir sıkıntısı yok. Bir Brava'nın daha sonuna geldik. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.